Celcelutiye bilinçaltı kodlamalarına devam edelim. yirmi üçüncü beytimiz Ve ahrisni ya zel celali bi kafikun eya cebirel kalbi kesiri minel habet. Ey celal sahibi ve ey kırık kalpleri üzüntüden kurtarıp canlandıran Allah'ım. Kün ol emrinin kaf harfinin sırrı hürmetine beni koru. Ve ahrisni ya zel celali bi kafikun eya cebirel kalbi kesiri minel habet. Ey celal sahibi ve ey kırık kalpleri üzüntüden kurtarıp canlandıran Allah'ım. Kün ol emrinin kaf harfinin sırrı hürmetine beni koru. Ve ahrisni ya zel celali bi kafikun eya cebirel kalbi kesiri minel habet. Ey celal sahibi ve ey kırık kalpleri üzüntüden kurtarıp canlandıran Allah'ım. Kün ol emrinin kaf harfinin sırrı hürmetine beni koru. Ve ahrisni ya zel celali bi kafikun eya cebirel kalbi kesiri minel habet. Ey celal sahibi ve ey kırık kalpleri üzüntüden kurtarıp canlandıran Allah'ım. Kün ol emrinin kaf harfinin sırrı hürmetine beni koru. Ve ahrisni ya zel celali bi kafikun eya cebirel kalbi kesiri minel habet. Ey celal sahibi ve ey kırık kalpleri üzüntüden kurtarıp canlandıran Allah'ım. Kün ol emrinin kaf harfinin sırrı hürmetine beni koru. Ve ahrisni ya zel celali bi kafikun eya cebirel kalbi kesiri minel habet. Ey celal sahibi ve ey kırık kalpleri üzüntüden kurtarıp canlandıran Allah'ım. Kün ol emrinin kaf harfinin sırrı hürmetine beni koru. Ve ahrisni ya zel celali bi kafikun eya cebirel kalbi kesiri minel habet. Ey celal sahibi ve ey kırık kalpleri üzüntüden kurtarıp canlandıran Allah'ım. Kün ol emrinin kaf harfinin sırrı hürmetine beni koru.